And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Evet arkadaşlar, şu an yoldayız.
Ben sevdim.
Ya şuna bak.
Şimdi atlayacak.
Ne? Değil. Aha.
Çek hadi.
Çekiyorum.
Tamam mı?
Çok tatlı. Hmm, penç. Pençler sizi. Flamingo. Ay, çok güzeller.
Hocam ne diyorsun size?
Flamingolar çok tatlı.
Flamingo uyuma, bana bak, uyuma. Uyuyorlar ya. Duruşa bak.
Çok güzeller.
Çocuklar, çocuklar elinizi çekin. Elinizi çekin. Azra Nur, bunlar yüzümüze tükürüyor.
Lama.
Tüh, ben de kardeşim aldım.
Ben senin suratına oğlum dönüyor oğlum. O benim geçen suratımdan.
Akvaryuma geldik.
Hocam.
Oy.
Görken sahile, sahile, birisi bir duman.
Sahile. Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir.
Böyle dokunabiliyoruz ama vurmak yasak. Emine Kübra vuruyor bildiğin. Ay ay.
Sahile, sahile, birisi bir duman.
Sahile. Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir.
Ay bunlar da ışıl ışıl. Tam ben. Bunun adı da kedi balığıymış. Değişik değişik balıklar görüyorum. Melek. Bu melek. Ya yerim sizi. Melek. Ay zebra gibi balık. Bunun adı neymiş? Aa, bu da Çin ejderiymiş.
Kardeşimin ben. Ay nasıl yiyor kurban?
Tamam dur.
Yavrum yavrum. Kendini görünce hemen heyecanlandı.
Ne yapıyor? Bak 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 bak. Maymunu gördün mü? Maymunu gördün mü Berat? Maymun.
Burada maymun var.
Merhaba.
Maymun.
Maymun. Maymun. Bak sana
<laughs> Tam netleyemedim ama yüzünü illa görmüşsünüzdür.
Gel. Aa tavuk bu sefer kanadını açmış. Bak hele bembeyaz Tuana.
Aha bakın.
Aa Tuana gördün mü? Gördün mü Tuana? Oo, kocaman açmış kocaman.
Aa papağan. Papağan. Tellerden çok çekemiyorum. Yok buraya.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Çekiyoruz.
Ne yaptın?
Ee, ama Keçiören Hayvanat Bahçesi. Yani şelalenin altından geçiyorduk ama su yok. Şelalede su yok. Aa, bakın burada istedikleri gibi geziyorlar dışarıda.
Gel azıcık geçek.
O lama.
Lama. Gez, gezek azıcık.
Lamayı çekeceğim şimdi.
Ay tükürür mükürür.
Tükürür bu arada, tükürüyormuş.
Harbi tükürür ağzına.
Gel gel gidelim buradan. Burada da canlı çok kötü kokuyor.
Ağzına tükürür. Yüzüne tükürür valla.
Sonra böyle bunlar ne bilmiyorum. Neymiş?
Çok tatlı sanırım.
Tavus kuşu herhalde bunlar. Evet tav tavus kuşu bu. Burada bir tane daha lama.
Aa, burada bir tane daha lama var.
Yalnız ne bu lama? Lamayı bol bulmuş. Aa yavrusu var. <laughs> Pardon kardeş, bunu koymam. Neyse tamam. Burada da bir şey var. Koyun herhalde aynen.
Bu ne?
Koyun koyun.
Ha, koyun.
Devam ediyoruz da böyle çok yer ya.
Hay. Bak aa şunları çek, şunları çek. Şunları çek. Ya siz çok tatlısınız ya. Emine. Siz çok tatlısınız.
Bak bir şey vereceğim dur. Senden buna. <laughs> Git.
Ne yapıyorsun? Ya siz çok tatlısınız.
Elimi yemezsen vereceğim sana bunu, tamam mı?
<laughs> Eline dikkat et. <laughs> Attı korkudan.
Neyse hadi gidelim tamam. Dur şunu çekeceğim. Dokun.
Verme verme.
Gidelim buradan gel.
Yavrular.
Hadi tamam gidiyoruz gel.
Çok tatlı.
Burada da neler var?
Olsun.
Ördek.
Ördek ya siz ya bütün hayvanlar çok tatlı ya.
Değil mi? Bak biz bunları burayı gezmedik.
Yiyeceğim hep.
Bak şurada bir yerde. Aha burası dondurmacıydı.
Ya yiyeceğim hepsini ya.
Burası dondurmacıydı arkadaşlar. Ben bir kere geldim buraya da şunu. Yani şurayı bir kere de temizleyin ya.
Uy gerçekten.
Değil mi ya? Bunlar nasıl içecek o suyu?
Yalnız biz uzaklaştık hocalar.
Ben buradan dondurma yemiştim de çok sahteydi dondurması bu arada, hiç sevmedim.
Hocalar kızarsa biz uzaklaştık.
Tamam biz geri geleceğiz daha şeyin içine de gireriz. Hoca gezebilirsiniz dedi. Gel de bunlar tavşan falan da vardı.
Dedi mi? Dedi mi hoca gezebilirsiniz diye?
Hı hı.
Tamam.
Herkes geziyor ya, görmedin mi?
İyi tamam o zaman.
Şurada deve var.
Deva.
Ama içeride şu an belki aha, gözüküyor yarısı.
İki mi?
Ama şu an gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Oğlum acayip büyük.
Ben deveyi gördüm bu arada.
Acayip büyük bu arada.
Ben devenin yerine gittim. Kabe'ye gittim arkadaşım benim.
Neyse baba hadi gidiyor. Burada atlar var.
Atları çektim ben. O sıkışıklıkta
Merhaba. Burada bir sürü topluluk var. Şimdi şurayı da... <gasps> Burada işte buradalar. Gel gel.
ney buradalar?
O buradalar işte o tavşan mavşan dediğim şey.
Umarım hocalar kızmaz.
Yok yakınlaştık bak oradalar işte. Çekiyorum orada biraz da zor çıkıyoruz falan. Buradalar işte evet. Ay bu ne? Ay. Ay yılan sanmam yalnız. Bir şey çırpıyorlar. Şunlar şuradalar. Yok burada.
Yalnız hepsi mi çırpar?
Burada olmaları lazım. Ben burada diye hatırlıyorum.
Kimler burada?
Şey şu hamsterlar, tavşanlar vardı.
Ne?
Böyle hızlıca çekiyorum ama. Nerede olmalı bunlar ya?
Bunlar derken kimler?
Ya diyorum ya. Aha buradalar. Gelin.
Bunlar ne?
Guin Nakaparing. İşte bu. Guin Nakaparing.
Hmm.
Ay ya. Çok tatlısın.
Hmm, hamster mı bunlar?
Yok daha farklı bir şey bunlar.
Değişik bir şey. Aa bizimkiler geziyor.
Buraya girilmiyor ha. Burada ne varmış gel bir bakalım. Burada şeyin şu akvaryumun şeyi herhalde gel.
Gel gel.
Dur başka?
Ben şey demin girdiğimiz kuş kafesinin bir, bir bölümünü yapamadım. Kuş kafesine gidelim mi?
Kuş kafesinde bir şey yok ki ya. Kuşlar var, papağanlar var. Maymunu çektiysen gerisini boş ver.
Maymun çektim de yüzü zar zor gözüktü.
Gider. <coughs> Gideriz gel.
Beni niye çekiyor?
Çekiyorum seni. Çünkü sahibi sensin.
Tam arada çek.
Ay. Yüzümü çekmeyeceğim. Yüzümü görmenizi istemiyorum çünkü. <coughs> Gel. Ben size çekeyim şöyle. Burası akvaryumun olduğu yer. Mağara gibi bir yer. Ben buraya iki kere geldim.
Evet, hadi gelin bakalım.
Yok sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abla. Ben buraları çektim, çektim balıkları.
Bakın burada kocaman, kafası kocaman bir tane balık var.
<laughs> Hayır, ondan daha büyük şu balık.
Gel. O, o, o balık neyse o balık ismi de yazmıyor ki. Şöyle büyük bir balık var. Elim, elimi göstereyim size yanında. Düşünün yani.
Bu öbüründen daha büyük.
Gelin, değil mi? Burada da minik minik balıklar var böyle.
Ben hepsini çektim.
Gel. Kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa aşağıda.
Kaplumbağa, aynen kaplumbağa aşağıda. Böyle şöyle çekeyim size.
Aa bak şunu çekmedim. Şunu çek mesela. Ters yüzden.
O ne?
Ters yüzden.
Ters yüzmüyor bu. Ters yüzmüyor bu. Ama çok değişik ağzı falan. Şuna koyayım.
Ay, ağzının içini gösteriyor.
Geç. Çitlik. Gel şuradan hızlıca inelim.
Kanka melek melek balığı var biliyor musun?
Gördüm. İşte
Kaplumbağa var.
kaplumbağalar.
Kanka melek balığı şurada.
Sen niye orada duruyorsun? Ölmedin değil mi? Hadi buradan çıkalım. Bunlar çekmişsin zaten.
Çektim çektim.
Çıktım. O zaman çıkalım hadi.
Bence de çıkalım. Ben sana çıkalım demiştim.
Hadi. Şu videoyu durdurabilsem. Şöyle gel.
Durdur videoyu.
<gasps> Burada bir şey daha var.
Ne var?
Çitlikmiş bu da da. Ay burası neresi?
Şevval. Kanka bir dakika girme bir yerlere.
Ay açık bu. Ay gel. Burada daha farklı balıklar olmalı. Ya girmek istiyorum şu an ama izni yok şu an.
Hayır.
Gel. Çıkıyorum. <laughs> Oh be, dünya varmış.
Kanka şurada çeksene şurada. Evet arkadaşlar, keşifimiz bitti ve e, olabildiğince bütün hayvanların videosunu çekmeye çalıştım. Hepsi birbirinden o kadar çok tatlıydı ki. Yani görseydiniz flamingo, e, ondan sonracığıma e, ördek, at, hepsi çok tatlıydı birbirinden. Sizin de gelmenizi öneririm. Şimdi okuldan eve gidiyorum. E, hatta eve varmak üzereyim. E, vlogumuz burada sonlanmış bulunmaktadır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha çok çok vloglarda görüşürüz. Bay bay.